Evet arkadaşlar, hepiniz yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber çok iyi bir şey yapıyoruz. Bakın sizlere ne göstereceğim. 20 savaş kazan herhangi bir hesaplaşma 19'da 20. Yani bir maç sonra arkadaşlar 10 tane hediye, şu hediye kutularından. Bunlar benim en sevdiğim kutu bu arada. Çünkü içinden hem karakter hem kredi hem de çok güzel kostümler çıkabiliyor. Bir de 3000 tane XP gelecek. Çok iyi ödülleri var ve bu benim için son maç. Şu an görmüş olduğunuz gibi 467 kupa hiper şarjlı Mina ile oynayacağız. Ekipmanlarımız şu şekilde. Mina'nın bir sonraki süper isabet ederse alma dolar. Bu bayağı güzel. Mina süper ayrıca düşmanlar oldukları yere sabitler. Bu uzun menzilli olmasa daha çok şey yarıyor biliyorsunuz zaten. Şu uçtu gitti çok hoşuma gitmiyor. Ama uçtu gitti demişim. Zoom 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 çok hoşuma gitmiyor. Çok iyi bilmiyorum bak isimlerini. Şuradaki iki ödülümüzü toplayalım. Hemen. Spike açılıyor bu arada. Bu benim ana hesabım değil. Alt hesaplarımdan birisi. Şimdi ilk maçımıza şu şekilde giriyoruz. Bir dakika, tamam, çok güzel. Videonun olabildiğince az olmasını istiyorum çünkü arkadaşlar yani biliyorsunuz uzun videolar çok izlenmiyor genelde. Şöyle neydi onun? Ben ne diyecektim ya? Unuttum gene. Neyse. Lan sen burada ne geziyorsun? Cin de varmış orada. Cini görmedim. En sonunda kurtulan ne oldu? Neyse işte arkadaşlar hemen yapıp çıkmaya çalışacağız işte işin içinden. Parmaklarımı kütletiyorum. Mina ile kazanmaya yani niyetliyim arkadaşlar. Mesela şu El Primo'yu tutarsam belki hop şuradan bir. Şuradan mı bekliyorsun? Sen ne yaptın baboşta? Geliyorum bekle. Seni bırakamayacağım El Primo. Puh. Gene kaybettik. Aa, Mina ile yapmasam mı? Mina ile yapmayacağım. Videoda 2 dakikaya kadar çıktı zaten şu an. Biz buradan en iyisi kiminle yapalım biliyor musunuz? En iyisi Mina ile bir deneyelim. Bence yaparım ya. Mina çok güçlü bir savaşçı ne de olsa. Hiper şarjı falan da var. Hiper şarjı doldurabilirsem zaten yenilmez olurum da. Benim anlamadığım şey niye yanımda hep tank doğuyor. Arkadaşlar bu arada sesim garip geliyor olabilir. Çünkü gerçekten ben de hastayım şu an, bu aralarda herkes hasta yani. Şu Daryl ne yapıyor? Öldüreceğim seni, öldüreceğim. İşte arkadaşlar hastayım o yüzden. Geçmiş olsun derseniz çok sevinirim.
Ve yani yoruma geçmiş olsun yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir daha abone olup like atmayı ne olursunuz ki unutmayın. Biri çıkarsa arkadaşlar, beni korkutursa birisi, şu an anında ultimi basacağım. Burada birisi olduğunu zannetmiyorum ama heh, varmış. O yüzden şunu da bastım. Şöyle seni de indirebilir miyiz? Çok müthişsin. İlk dörde kalınca biliyorsunuz ki kazandı sayılıyor ama ben direkt ölmeyeceğim. Direkt gidip kesebildiğimi keseceğim. Orada bir buz var ve bir daha yeni bir şeyi kesti. Sen hangi haltla mıydı neydi o şeyi kesebilirsin? Sanki keseceğim, bir de ulti atıyor ya. Kanka sen bana bir ultini atsana. Çok müthiş. Efsane bir birincilik. Gördünüz mü? İyi oynarsak alıyoruz yani arkadaşlar. Şuradan şöyle 4. dakikamız olmuş. Şu an şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 tane hediye paketini açacağız. Şu an geliyor. Açılacak şimdi. Geliyor, geldi. İlk hediye paketimiz. Tahminlerimi söylüyorum. Bence destansı. Ender'de kaldı. Bu Süper Ender olacak. Süper Ender oldu. Destansı da oldu. İkinciye destansı deseydim olurmuş. Süper Ender. Yine Süper Ender diyorum. Fikrimden şaşmıyorum dedim. Yine destansı oldu. Beni şaşırtıyorsun. Oyuncak Daryl çıktı. Efsanevi. Gizemli oldu. Vallahi çok iyi. Evet, hediyeler yüksek vermeye devam ediyor bu arada. Al sana bir gizemli daha. Ya gizemliden bir kostüm versen. Hani nasıl olur abi? Kaçıncı gizemli lan? Abart abart. Neyse artık Leon'a hiçbir şey çıkmayacak. Aga o ne diye bitecek şimdi, ne olursun bir şey ver gizemli. Aga herkese destansdan kostüm çıkıyordu videolarda gördüğümde, bana destansdan hiçbir şey çıkmıyor. Bana gizemliden de hiçbir şey çıkmıyor. Abi bu ne, bu da ender kostüm, ben bunu ne yapayım? Bitti mi hediye? Bitti vallahi, hediyeler bitti. Çok kötü açıldı. Mina, Tik ve Poco. Duello gelmişse ben Mina ile yaparım. İyi, 1 saat 17 dakikası kalmış, yaparız. Buradaki ödüllerimizi de bari toplayalım. Efsanevi oldu. Vallahi efsanevi oldu. Vallahi. Bakın videoda sürpriz arkadaşlar şu an. Herkes abone olup like atsın aga. Herkes abone olup like atsın. Efsanevi çıkardım. Şimdi. Gözlerimi kapatıyorum. Bastım. Yemin ederim kapalı şu an. Ne çıktı? Bir hiper şarj çıktı. Lanet olsun ya. Şimdi bu nasıl efsanevi olacak? Sana lanet olsun değil mi? Tuttu şunun hiper şarjını verdi. Kardeş bari Leon'un hiper şarjını ver ya. Adam 11 seviye hala bekliyor ya. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir açılımdı. Yapacak bir şey yok. Herkese görüşmek üzere. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Sesimden dolayı da kusura bakmayın. Bay bay.